Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Yine kalabalığın arasına indik. Abi uçmayı hemen bulunca keyfim bir yerine geliyor. Daha çok adam var. Şurayı bir lootlayalım hemen. Ver ver ver, şu sandığı da açayım. Arkadaşlar karşımda birisi var. Bir de sağımda var. Şu an kararsız kaldım hangisini oynasam diye. Bir dakika, öndeki çıkacak gibi. Aa bak orada uçma var arkadaşlar. Adam şimdi şu uçmayı alıp oradan çıkacak. Ama bir dakika, aşağı geliyor. Önce bir aşağıyı temizleyelim. Aa! Beleşkil. Solumda da var. Bir dakika. Aa gördüm. Ya silahla vurdum onu ya. Yalnız bu buraya bir yere ateş ediyordu. Heh. Oh. Vallahi bugün iki tane beleş aldık. <laughs> Şanslıyız ha. Şimdi arkadaşlar, fasulyeyi basıp oraya uçabilir miyiz diye düşünüyorum da. Bir deneyelim. Yok, tam tahmin ettiğim gibi oldu. Ya bunun süresi çok kısa ya. Kardeş. Ne demişler? Bu devirde arkana da bakacaksın. Yoksa böyle vururlar. Arkadaşlar ben uçmayı şu an kafaya taktım. Şuradan bir uçalım artık. Selamünaleyküm. <laughs> Aha. Kardeşim benim hiç beklemiyordu beni de. Ben de öyle bir iniş beklemiyordum. Tam pencereye indim ya. Biraz şans oldu. Lan kelime çaldı. Neyse ben zaten iki tane çalmıştım. Şu an 3 kile düştük arkadaşlar. Bir çalıp bir çaldırdık. Eşitlendi gibi bir şey oldu ya. Hadi ver bir kask, şuraya oynayalım. Aha vallahi kask verdi. M4 mü? Tamam tamam, kabul ediyorum, biraz kolsuzluk. Lan geldi.
Güzel bir molotof. Bir de çatıya atacağım. Üçüncü kat mı artık, bu kaçıncı kat oluyor? Haydi bakalım. Sana iyi oyunlar. Yok abi, patlamıyor. Uğraşmaya değmez. Aa, tam altımdalar. Hayır. Aa, bunlar kalabalıkmış. Bir dakika bir dakika. Geliyor. Onda can az. Patlatır mıyız onu? Bomba var mı acaba? Allah Allah Allah. Hadi bakayım. Gerek bile kalmadı. Darkness ha? Ulan Darkness. Arkadaşlar 7.62 bitti? Bir tane daha adam olacaktı. Yaklaşmış olabilir. Şunları hemen bir lootlayalım. Aa, geliyor. Tamam. Kamhem de kullanıyor. Onu da vuralım da şuradan bir çıkalım artık ya. Çok uğraştırdı o zaten. Kaç tane bomba attık ona. Bekle. Geliyorum. Gördüm. Nereye gitti? Heh. Hadi bakayım. Temiz. Galiba temiz abi. Oh be, rahatladım ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç durmayacağız abi. Şunun lootuna bakalım. Direkt buradan çıkalım. Aynen bak 7.62 varmış. Tam 7.62 istiyordum. AKM'de mermi olmazsa kötü olur. Ha, buggy. Gel gel gel. Gel, nereye kaçıyorsun, gel. Lan döndüremedim. Allah. Geliyor. Milita'dan da ateş edenler oldu bu arada. Oraya gidebiliriz. Şu buggy'yi alayım. Zaten ben buraya araba almaya gelmiştim ama iyi denk geldi adam da ya. Şimdi bu Milita'dan ateş edenler nerede acaba? Yanlış duymuş olamam değil mi arkadaşlar? O araba var zaten bak. Orada kesin bir şeyler var. Şöyle bir yaklaşacağım ya.
İlla ki vardır herhalde. Ses yok. Bir ön çatıya mı çıksak? Şöyle çıkacağım. Aa! Ulan öldü sandım ya. Ah be. Nasıl kaçırırım onu? Arkadaşlar onu hemen oynarız. Onun canı baya bir az. Galiba tek. Kaçma vicdansız adam. Al işte. Karşıdan da geliyor. Tamam, yakın düştü. Uzaktan geleni de indireceğim bombayla. Muhtemelen tutuyordur arkadaşını. Bir dakika, çatıya çıkacağım. Baygın. Allah hayır. Yapma be. Abi bu nereden çıktı ya? Orada pusuyormuş adam. Şansa bak. Bu yaptığımız bence bayağı zekice bir hareket ya. Hemen bak bu vurduğumuz adamı lootlayacağız. Aa lan. Vurduğum adam geri gelip lootunu almış galiba. Yoksa loot'u bu kadar mıydı? Hiç hatırlamıyorum şu an. Olaya bak ya. İnşallah lootlamamışlardır lootumu. Buraya çıkamazlar herhalde ya. Aa almışlar. Ben nasıl çıkacağım? Buradan şöyle. Aha vallahi tuttum ha. Yeni taktik buldum. <laughs> Yazın yazın bunu. Abi 556'da bırakmışlar. Silahı bırakmamışlar. Ne anladım ben bu işten? Şimdi lootumuz güzel ama abi bize daha farklı silahlar lazım. Neyse onları vuracağız ya. Onları vurmazsam ben de bu oyunu yok yok bırakmam. Arkadaşlar son çare buradaki lootlar. İnşallah bunlarda güzel bir şeyler vardı ya. Oo harbiden varmış. Tamam. Olaya gel ya. Vallahi var ya şu an hiç lootla uğraşamazdım.
I got supplies.
Aşırı iyi geldi bu ya. Baksana abi fullendik. Bizim eski loot nasıldı ya? Eskiden daha iyi oldu gibi sanki. <laughs> Bana böyle geldi acaba? Şu an bayağı bir iyi lootumuz.
Bir dakika. Aa, adam var galiba. Abi dürbünü kapatınca adam gözüküyor, açınca kayboluyor. Fark eder mi? Fark etmez. Selamünaleyküm. Bekle bekle. Sana şöyle bir güzel bir taktik yapalım. Haydi. <laughs> Ah be. Gene fullendik ya. Adamı vurup loot'unu almak kadar keyifli bir şey yoktur herhalde şu dünyada. Yani şu dünyada derken Erangel dünyasında. Güzel. Uzatılmış hızımız doldu. Artık daha rahat ve daha güzel spreyler atabiliriz. Çok avantaj sağlıyor ya uzatılmış hızlı. Yani mesela tambur aşırı yavaş şarjör değiştiriyor arkadaşlar. Uzatılmış hızlının özelliği hızlı şarjör değiştirmesi. Yani bu muhabbet artık burada kapanmalı ya. Tambur vs uzatılmış hızlı çekim olmamalı. Çünkü bence her türlü uzatılmış hızlı alır diye düşünüyorum. Tokiler dolu olabilir. Kasıyor baya. Ya öyle çatıya çıkarsan error verirsin. Adamın adı da errormuş. Ah be error be. Çatıya çıkılır mı gülüm be? Geçsene ikinci katta, üçüncü katta. Ne yapıyorsun çatıda? Şu an drop'tan ne çıkarsa almak istiyorum. Oo, Groza. Alsak mı ya? Alalım abi. Valla zaten almak istiyordum. MG çıksa, MK çıksa yine alacaktım. Çünkü bir farklı silah oynamak istiyorum arkadaşlar. Sürekli UMP M4 denk geliyor. Ama UMP'den memnunum. UMP bence oyunun en güzel silahlarından bir tanesi. Groza'ya bir tane uzatılmış hızlı alacağım. Param olsaydı susturucu da alacaktım da. Ulan çıka çıka 2 lira çıktı. Dur ya. 7.62 alayım. Susturucu artık paramız olunca alırız ya. Burada vakit kaybedip parayı arayamam. Çünkü adamlar azalıyor. 19 kişi kalmış. Abi shelter'da boşsa artık yani biz oynamayalım. Bir dakika.
Taner, Taner ne yapıyorsun? Ah be Taner. Yalnız ben vuramadım adamı ilk başta, fark ettiniz mi? Niyeyse ekranı döndüremedim ya. Arkadaşlar şu fasulyeyi almak istiyorum. Nasıl alacağım? Bandaj atacağım. Tamam. Bu arada geçen öğrendim. Fasulyenin can doldurduğunu bilmeyenler varmış. <laughs> Arkadaşlar fasulye can da dolduruyor, enerji de dolduruyor. Yani bunu bilmeniz gerekiyor. O yüzden söylüyorum. Önemli bir şey. Önemli bir bilgi. Bilmeyenler vardır diye tekrar hatırlattım. Buraya tekrar adam mı gelmiş? Aa, adam var. Dur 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 dur. Buradan indiririz. O arabada oturuyor mu yoksa arkada mıydı? Anlayamadım. Allah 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 Allah. Dur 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 dur. Lan bu nereden çıktı? Kapıyı kapatmak istiyorum şu an, dur. Bomba gelebilir. Arkadaşlar içeri girmeseydim evdekiler vurabilirdi, o yüzden içeri girdim. Şunu bir indirelim biz. Aa, kaçmış. Olaya gel ya. Şu eve oynayalım yoksa arada kalacağız. Geliyorum. Selamünaleyküm. Tamam, iki kişi. Kaldı bir kişi. Aa, bir dakika. 3 kişiymiş. Merdivende pusuyor. Baygının kili geldi. Dışarı çıktı ya. Abi şu öndeki adamı indirmemiz gerekiyor. Evdekini de. Geçersen. Bir dakika. Şuradan vurur belki. Lan solu unuttum. Tamam, son kişi. Aklımda bir şey var. Uçmayacağım. Şöyle direkt pencereye uçacağım. Bak. Aha. Ah be zeka. <laughs> Oy bak. Bu taktik tutar ha. Her zaman uçmayı kullanmanıza gerek yok. Bu ileriye attıran şey de çok işe yarıyor. Arada bunu da kullanın arkadaşlar. Bombayı alabiliriz, dur. Güzel. Şimdi bu uzaktaki ne oldu acaba ya? Tepeye falan mı gelmiştir?
Yalnız o uzaktaki beni az daha indiriyordu. O adam beni biraz korkuttu. Her an her yerden çıkabilir. Pusuculardan çok korkuyorum ya. Savunmasızlığınızı yakalayıp hiçbir şey yapmadan ölüyorsunuz. Tepede savaşıyorlar. Ama göremiyorum. Uçabiliriz ya oraya. Kill lazım. Geliyor. Oo, iki takım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onlardan önce ev almam lazım. Aa. Adamlar uzağa gitti. Ne alaka? Ulan ev varken uzağa mı gidilir? Biraz saçma bir hareket. Ya acaba diğer alanı bize mi verecek? Ben onu merak ediyorum. Aa, buggy. Ay, son mermiye. Onu çekmeyeceğim. Arkadaşları kurtarmaya çalışırken onları da vururuz. Her zamanki bizim taktik. Ama bir yandan da kilimin çalınmasına korkuyorum. Çünkü arka tepede vardı. Aha. Arkadaşları geldi. Bir dakika, sıkıntı. Onlar bunu kaldırmaya çalışacak. Rushlarken her türlü şu ön taraftan vururuz arkadaşlar. Duvara geçeceğim. Yeleğimiz gitti ya. Yelek lazım. Bunlar bir yere sıkıyor ama. Aa, kilimi çaldı. Olaya gel. Takım arkadaşı değilmiş. Abi tepeden gelirse beni vurur şu anda. Çok da umurumda değil arkadaşlar. Bunları geçittirmeyeceğim buradan. Soldan birisi ateş ediyor. Alanda değiliz.
Ulan çıktı adamlar. Ne yapsak ki? Aa, farklı. Bak onlar hala duruyor. Adamlar birbirine mi ateş etmiyor farklı takımdayken, ben anlamadım ki. İnanılmaz şu an. Aa, araba geliyor. Gitti. Oo, birbirine giriyorlar. Ya benim şu alana geçmem lazım da nasıl geçeceğim bilmiyorum. Alan çok açık ya. Şurası iyi gibi. Bu kayada biraz durabiliriz. Tam da sınırdayım. Aynen ya, burası daha iyi abi. En azından arkamız gelmez. Aha. O arkamız gelmez dedik, arkamız geldi. Gördüm. Ah be, bir tane vursam iyiydi. Arkadaşlar sis atayım, ne olur ne olmaz. Şu an bayağı bir ortadayız ya. Adamlar etrafımda üçgen yaptı. Alanı ölebilir. Adı TK pusucuydu galiba. Sol taraftan adını takip etmemiz gerekiyor bak. Bunlar da ince taktikler. Hayır. Hayır hayır hayır, kaçma. Oy, son anda. <laughs> Ah be ninja be. Aa, pusucu öldü, tamam. Güzel güzel güzel. Arkamız temiz şu an. Biraz daha rahat oynayabiliriz diyeceğim de abi çok sıkıntı yerimiz. Sağdan oynarsak sol taraf bizi görmez. Oğlum ne oluyor, her yerde araba. Aa lan. Bir dakika, aşağıda adam var. Bu ne alaka? Aa, iki kişi. Ya nasılmış ulan? He? Alırım böyle aklınızı. Kulübedeyken bana ateş edenler bunlar değil mi? Tamam. Adamların aklını aldık. Şimdi diğerlerinin aklını alacağız. Son 3 kişi kaldı. Hadi be Diewro. Aldın sen bu win'i. Tamam, buradalar. Sis atmışlar. Buradan oynarız abi. Çok güzel.
Abi alan çok küçük ya. Şöyle biraz yılan mı yapsak? Hiç benlik değil ama arkadaşlar. Alan çok açık olduğu için kendimi göstermemem lazım. Yerimi de bilmiyorlardır muhtemelen. Ben bunların takım olduklarını düşünüyorum. Yani ayrı ayrı değildir diye düşünüyorum. 1 vs 3 kaldık herhalde. Biraz sola sis attım ki adamlar solda olduğumu düşünsün. Tamam, burası alan abi. Aha. Lan alan dışına gidiyor. Manyak mısın? Dur lan, kill gidecek. Gel buraya gel. Deli ya. Obali. İntikam vakti ha. Ulan sizi var ya. Hatırladınız mı? Beni Milta'da evin çatısında vuran adamlar. Onu da gördüm. Son bir kaldı. Şöyle sağdaki ağacı alacağım. Tamam. Sonra al sana one star kardeşim. Tek star. <laughs> Buranın tek starı benim kardeş. Hadi bakalım. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Hemen heykelimizi diktik.
Victory belongs to us.
Ve intikamımızı aldık abi. Çok güzeldi. Bu intikam bir like hak etmedim arkadaşlar. Şimdi şöyle zafer dansımızı bir kullanalım mı? Abi çok güzel ya. Vallahi şu zafer dansına bayılıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, 20 kill 3244 hasarla muhteşem bir maçtı. Vallahi sondaki intikam tadından yenmeyecek bir intikamdı. Vallahi çok güzeldi. Arkadaşlar bu arada çok teşekkürler izlediğiniz için. Yarın yine 16.00'da görüşmek üzere. Diewro YouTube kanalında abone olup bildirimleri açarsanız diğer videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Cümleten iyi günler. Hoşçakalın.